Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizle beraber Minecraft oynayacağız. Space Station diyor. Bir tane yeni bir şey yükledim orada. Silemedim. Skip böyle yani artık. Among Us yani. Lucky Block Rainbow var. Benim elmas yerim diye bir yer vardı. Hemen oraya gidelim. Arkadaşlar ben orada her zaman canavarlarla savaşıp bir şeyler alıyorum. Envanterim çok doluyor. Öyle. Sonra arkadaşlar öyle işte. Çok büyük şeyler var. Arkadaşlar daha yeni uyandım. Çok uykum var. 8.30 saat şu an 8'e 37 geçiyor. Aldım gittim ben. Ay, çok uykum var. Öyle. Şimdi hemen oyuna girelim arkadaşlar. Hemen oyuna girelim arkadaşlar. Hemen şuradan girdik. Elmas kılıç böyleymiş bu oyunda. Aslında böyle değildi. Benim buraya böyle eşyalarım var. Demir mi falan falan. Şöyle şuradan mı gidelim? Arkadaşlar bu arada size mantıklıca bir şey söyleyeceğim. Şuradan çitleri alacaksınız. Şöyle bir ev varsa tabii. Çitleri alıp oradan yapacaksınız. Öyle de büyük bir yer olacak. Yemeğimizi yiyelim mi? Gelmiyormuş. Hemen bir mob kalmış. Hemen bir mobu da öldürelim. Bir mobu. Mob neredeymiş? Bir bulalım. Ne var burada? Deri var. Çok deri deri bak var. Çok da önemli bir şey yokmuş aslında. Ya bu çukuru niye açtılar ya? Sinirim bozuluyor benim çukurlarda. Şöyle. Sağ olun. Çıkamadım. Heh, çıktım. Bir kalan mı bu bir öldürsek de baskın yapsak. Nerede o kalan mı? Orada. Yo, orada da değil. Bulamadık. Ne yapacağız şimdi? Her yere bir bakalım mesela.
Ay, arkadaşlar çok uykum var. Gerçekten de çok uykum var. Ondan esnememe bir şey demeyin. Hemen arkadaşlar eşyalarımızı bırakıp gidelim. Bir sürü aldığımız eşyaları. Bu şey sandığında. Büyülü kitap. Ne bu yay? Atalım. Bu işimize yaramaz. Bu ikisi işimize yaramazdır. Bu ender incisi. Toprak işimize yaramaz. Bu kalsın. İşimize yarar. Bu ne? Yaylı tüfek. Elmas bacak, elmas altın. Ne takıyorum ben şu an altıma? Demir bot, tamam. Şunu arkadaşlar koyalım, belki işimize yarar. Neymiş bu, deri başlık, tamam. Şunları ben arkadaşlar gelip aslında şöyle şuraya atıyorum. Çok işime yaramayanları veya şöyle şuraya veya şuraya atıyorum, kaçıyorum. Arkadaşlar bu arada Nevşehir'e bugün dün kar yağdı. Bayağı bir yağıyor. Şu an lapa lapa kar yağıyor diye. Size arkadaşlar yeni videosunu yollayacağım karın. Bir de oda vlogu gelecek. Benim odamın vlogu yani. Odamı biraz düzenleyeceğim böyle oda vlogu diye. Yarın için. Bugün düzenleyeceğim. Yarın oda vlogu geleceği için göstermeme işe yarayacak. Bayağı bir şey var çünkü. Kitap falan filan var. Yastığın üstünde ya yatağın üstündekilere siz bakmayın yani. İçin üstünde 3 boyutlu gözlüğüm var. Göstermiştim bir videoda çok eskiden de. Sonra akıllı saatlerim var. Bilgisayarım var. Arkadaşlar benim toplamda 3 tane bilgisayarım vardı. İkisini de bozdum. Çıldırdım yani. Bozdum. Ondan da. Selam dostum, selam dostum. Dostum, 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 dostum. Ne saldırıyorsun? Dostum arkadaşlar buradaymış.
Arkadaşlar saldırı ağzına. Vay ya. Saldır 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 saldır. Of, ne büyüsü geldi. Ya ne vuruyorsun ya? Öldüm. Ölmemişiz. Bu ne ya? Öf, ölüyor sandım. Heh, ölmüşüz. Neymiş? Z'ye tıklayalım. Kötü kehanet. Kötü kehanet ne arkadaşlar? Bu bir yorumlara yazın. Ben hiç bilmiyorum. Yiyelim. Hazırsanız saldırıyorum. 3, 2, 1. Buna atladım. Tamam. Atladım ve öldüm. Tamam, dünya rekorunu kırdım. Aa, amca gelmiş. Amca selam köylü. Selam. Geliyorum köylü, geliyorum. Hemen köylü. Arkadaşlar bu videoya like ve abone olmayı unutmayın bu arada. Yorum yazmayı da. Köylü köylü. Uzaylı mısın nesin? Seni öldüreceğim. Dostu bu ne? Herkes evine kaçsın. Arkadaşlar ben burada üstümü... Aa, kafalığım gitmiş. Ben bu arada Alex Herobrine'ım. Tamam. Hemen arkadaşlar üstümüzü değiştirip geliyorum demir baltayla. Miyav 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 miyav. Arkadaşlar şu kedi şarkısı benim çok şeyime geliyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Lan elmasım vardı değil mi? Hı, elmas. Yok. Demirim var. Evet. Demirle ve demir başlık yapacağız. Demir başlık, demir başlık. Demir başlığım vardı. Yani bu elmas başlık. Demir başlık. Demir başlık. Neredeydi crafting table? Ha. Crafting table buradaydı. Demir miğfer. Miğfermiş. Yeter. Şunu atıyoruz arkadaşlar. Şimdi kesin akşam oldu. Bittik biz arkadaşlar. Bittik gittik.
Hadi bismillah. Silahlar çıkartılsın. Mermiler hazır mıdır? Belki. Serseri köylü flaması. Ne hazırsak arkadaşlar şimdi siz şeyler çıkıyor. Canavarlar. Baskın. Baskın yapıyorum. Baskın. Nerede? Neredeler? Bulmamız lazım. Nerede bu baskın kalamam? Creeper. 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 Ben bir şeyler bulmam lazım. Hemen arkadaşlar. 10, 17. 12, 12'de bitireceğim. 12 dakikada hemen zombileri bulmamız lazım. Zombi. Bir. Zombi. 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 Açık sana evlenleştiriyorum. Selam. Son köylü burada mıymış? Sonu burada mıymış? Sen bana niye söylemedin? Hemen lazım. Ne, öbür baskıncılar da geliyor. Tüm silahları hazırlıyorlar arkadaşlar. Hazırsak kaçmak lazım. Run. Ne ne? Nerede bu baskıncılar? Hayır, evimin kapısı açıktı. <gasps> Evimin kapısı açık. Gelin bakayım. Baskıncılar. Sen gel bakayım cadı. Cadı bana nasıl bir ihanet sokarsın? Cadı, cadı, cadı. Zehirli. Zehirlilik attı. Cadı! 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 Hayır. Öldüm. Hemen doğdum. Hemen atla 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 atla. Neredeyim ben? Şurada atla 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 atla. Dostum zombi. Çok hızlısın. Nasıl bir zombisin?
Gel buraya. Gel buraya. Hocam ölüyoruz. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter ama kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Hayır, öleceğim, ölmedim. Koş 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 koş. Eve kaç, eve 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 eve. Hemen de yat. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardır. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp ve abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Bye bye. Durun arkadaşlar. Bye bye.